Evet arkadaşlar, bu bölümde daha da ilerleteceğiz işi. Birazdan burada canlı canlı hayvan yakalayacağız. Bunun için yapmamız gereken eksikler neler, hemen onları tamamlayacağız. Öncelikle arkadaşlar suya dalacağız. Fakat suda şöyle bir şey yapmamız gerekiyor. Bu arada yanıma yiyecek de almadım. Sıkıntı yok. Arkadaşlar suda balon balığını bulmamız lazım. Bunun için derin noktalara gitmemiz gerekiyor. Haberiniz olsun, kumlu bölgelerde olmuyor. Daha çok mercanların olduğu bölümde. Bakın burada bulamam ben şimdi. Buralar kumluk bölge. Ama biraz daha derin bir bölge bulursak Explosive Good muydu, Food muydu? Her neyse onu o hayvandan temin edeceğiz arkadaşlar. Bu arada ekran bulanık, bulanıklığını kapatsaymışım keşke. Kapatmamışız. Arkadaşlar bir tane buldum bakın orada. Köpek balığı falan var mı? Bir de ona bakacağız. Bu arada epey bir herhalde bir dokuz on tane köpek balığı öldürdüm. Şimdi balon balığına yaklaşırken çok dikkat etmeliyiz. Bize çok fazla sokulmaması gerekiyor o hayvanın. Yoksa zehir saçıyor etrafımıza. Nereye gitti lan bu? Heh. Sarı bitkilerin arasında gözükmüyor arkadaşlar. Bunu nasıl öldüreceğimizi e, göstereyim. Bize çok yaklaşırsa bizi patlatıyor. Yani zehir saçıyor. Evet, güzel. dört oka mahvettik işini, bitirdik. Ha, boğuluyorum. Boğulma lan lan lan, oksijen bitti. Canım çok hızlı gidiyor. Bir de köpek balığı saldırırsa eyvah ki ne eyvah. Evet şimdi arkadaşlar bakın. Balon balığını öldürdük ya. Bize şu maddeyi veriyor. Explosive Good. Tamam mı? Şimdi bu Explosive Good'u ne yapacağız? Nerede kullanacağız? Şimdi diyeceksiniz ki oynayanlar illa şununla karşılaşmıştır. Ben de ilk başlarda bu şekilde yaptım. Bu adaya geldiğimde ya da başka bir adaya gittiğimde bir baktım ki hayvanlar var ve bu hayvanları <laughs> yakalayamıyoruz. Nasıl yakalarız, nasıl ederiz? Biraz araştırdım ve sizin için buldum. Şimdi bunu nasıl yakalayacağımızı sizinle beraber göreceğiz. Bir de ben şöyle bir düzenek kurdum. Başta göstereyim size arkadaşlar. Böyle bir yer yaptım. Hayvanları yakalayacağız ya, buraya e, koyacağız hayvanları ve bunları yapmanız gerekiyor. Bunu nasıl yaptık? Bir önceki videomu izlerseniz arkadaşlar hiçbir şey kaçırmazsınız. Çünkü tüm detaylarıyla beraber iki tane video var zaten. İki video geriye giderseniz tüm detaylarıyla anlatıyorum orada. Şimdi gördüğünüz gibi arkadaşlar şu.
Bunu yapması da çok basit. Kum gerekiyor, tahta gerekiyor ve plastik. Bu e, dört, dört diyor ya. dört mi her neyse. Bunu arkadaşlar şurada bir mağara var. Orada buldum. Hatta birazdan o mağaraya giderim. Her neyse. Şimdi ne yapıyoruz? Şunu aldım arkadaşlar. E tuşuna basarak pişirmeye bırakıyoruz. Bakın. Buraya koyduk. Ben ee, daha önce bir tane bulduğum için hemen size şöyle göstereceğim. Heh. Bakın arkadaşlar. Şu Explosive Good'u aldık ya balon balığından. Pişirdiğimiz zaman şu hale geliyor. Explosive Powder. Şimdi geldik. Ee, bunu ne yapacağız? Araştırma yerine geliyoruz. Explosive Powder'a geliyoruz. Ve bize şunu veriyor. Net canister. Artık arkadaşlar <laughs> cahilliğime verin. Pek şeyim yok. Ee, İngilizcem yok. Şimdi bunu araştırdık. Bakın şurada şimdi bizim bir farklı bir şeyimiz vardı araştırmamız gereken. Onu tekrar ha. Ben şunu yapmıştım. Let Launcher. Net Launcher. Şimdi bunu yapacağız. dört tane taş gerekiyor. dört tane ip gerekiyor. İnşallah taş vardır arkadaşlar. Evet, sonunda bir tane üretebildik arkadaşlar. Şimdi ne yapıyoruz? Adaya gidiyoruz. Baskın var. Şurada bir kayıt yapalım. Tekneden ayrılmadan önce muhakkak bir kayıt yapın. Daha sonra tekneden ayrılın. Bakın şimdi. Bak anam, çok güzel bir hayvan. Durun bakalım yakalayabilecek miyim? <laughs> Bir kere de yakaladım ya lan. Bakın şimdi bu hayvanı aldık. Ama çok tatlı bir hayvanmış bak ya. Güzelliğe bak şimdi. Önce arkadaşlar hayvanı yakalamadan önce. Lan köpek balığı hayvanı mı yiyecekti bak. Ee, zemini hazırlayın önce. Lan nereye gitti? Aa, kapı kapanmıyor. Ha. Şimdi gördüğünüz gibi bakın bu artık bizim evcil hayvanımız oldu. Bu e, şey galiba ya. Lama galiba. Bu arada arkadaşlar şimdi ben size önemli bir şey daha göstereceğim. Oyunda en önemli şeylerden bir tanesi daha şunu bulmak. Bakın Wool diyor ya. Wool'u da bu hayvanları kırparak. Kırpma makası yapacağız birazdan. Hayvanları kırpacağız ve ne yapacağız abi? Ee, bu wool'u buraya koyup araştıracağız ve tüm her şeyimizin kilidi açılacak. Bir eksiğimiz yumurta ve bal.
Yumurta ve balı da bulacağız abi. Çözeceğiz inşallah. Bakalım. Şimdi ben gideyim, daha hayvan avlamamız gerekiyor. Bir tane daha bir tane daha hayvan vardı. Onu da avlayalım. O şu anda e, en tepede bir yerde arkadaşlar. Buraya, bu arada oraya çıkarken bir tane kuş var. Kuş sizi e, size sürekli taş atıyor. Sizi oradan uzaklaştırmaya çalışıyor. Yani canınızı azalttıkça azaltıyor, öldürmeye çalışıyor. Arkadaşlar biraz önce kesmek zorunda kaldım. Bir tane e, tuzak yaptık ya. Bunu bir kereye mahsus kullanabiliyormuşuz. Ben şimdi stokladım abi. üç tane birden yaptım. Şimdi bu üçünü kullanacağız. E, bu tuzağı bir kere, dediğim gibi arkadaşlar, bir kereye mahsus kullanabiliyormuşuz. Yani e, yanlış atarsak galiba çöp oluyor. Daha da kullanamıyoruz galiba. Şimdi burada son bir hayvan var. Onu da alacağım. Daha sonra tüyünü kırpacağız. Tüyünü kırpıp araştıracağız arkadaşlar. Ve oyunda tüm her şeyi artık açmış oluyoruz. Hemen hemen. Sadece bir iki malzeme eksik oluyor. Onları da açarsak herhalde bir video sonra oyunu bitireceğiz. Yani bakmayın, ben aslında arka planda arkadaşlar bu oyunu iyice bir geliştiriyorum. Size en önemli kısımları, mesela eksik hangi malzemeler var, malzemelerin isimlerini bilmiyorsanız, nasıl çıkartıldığını bilmiyorsanız diye. Abi bu arada sanki köpek balığının sesini duyuyorum. Teknemi parçalayış sesini duydum sanki. Şimdi şöyle yukarıya çıkalım. En tepede bir yerde bir tane daha olması lazımdı bu güzel hayvandan. Zebra desenliydi galiba. Yanlış hatırlamıyorsam çok tatlı bir hayvandı. İlk defa o desende gördüm o hayvanı. Heh, şuradan kestirmeden çık git abi, bu ne böyle? Amele gibi oradan oraya dolanıyoruz. Üst kata. Heh, şuradan tırmanıyoruz. Şu silahımı çekeyim abi, bu hayvan buralarda bir yerde. Şimdilik yakalayacağım bunu. Çok az kaldı. Güzel hayvan neredesin? Aha da burada. <laughs> Oğlum var ya, yanlış atarsak mahvoluruz arkadaşlar. Bir durulmasını mı beklesek, ne yapsak? Aha yakaladım. <laughs> Çok güzel, gel bakalım güzel hayvan. Şuradan bu arada oyunda şöyle bir bug buldum arkadaşlar. Kenardan kenardan inebiliyorsunuz ölmeden.
Tabii çok sarp sivri yerlerden denemeyin. <laughs> Direkt kafa üstü çakılıp geberebilirsiniz. Haberiniz olsun. Şuradan şöyle ineyim abi. Şimdi gideceğiz, bu hayvanları kırpacağız. Bu arada köpek balığı da çok uyanık ha, fark ettiniz mi? Hayvanları götürürken saldırıyor uyanık. Lan. Hah, çok güzel. <laughs> Sonunda hayvanı öldürmeden getirebildik. Ha bu arada bu hayvanları öldürebiliyorsunuz ama öldürseniz de bir şey fark etmeyecek. Çık lan yukarıya. Aa, yukarıya çıkmıyor mu? Nasıl olacak şimdi, ben bunu çıplak elle tutamıyor muyum? Heh, tuttum. Oh be, bir an dedim ne oluyor? Bak ya, uyanağa kaçmaya çalışıyor arkadaşlar. Bunun desenleri daha bir güzel. Şimdi ne yapacağız? Hemen size onu göstereyim. Bakın şurada makas var. Shears diyor. Şu makastan bir tane spawn ettikten sonra ben bir tane spawn etmiştim. Buraya bir yere zulaladım. Evet. Şimdi arkadaşlar şu makası aldım elime. Gelin bakalım hayvancıklarım. Heh. Şöyle yapıyoruz. Bakın E'ye bastık ya. Sonra R'ye basarsak bu hayvana isim verebiliyoruz. Zebra lama. Tüküren deve. Ondan sonra bıraktığımızda bakın şimdi. Önünde ismi yazıyor arkadaşlar. Kırpma işlemi de mouse'un sol kliği bakın. Yani korkmayın, hayvanı öldürmezsiniz. Şimdi şu makası bir bırakalım. Bu arada şu şeyi de bırakalım geri de. Ee, şunu buraya alalım. Bununla sürekli işimiz olmayacağı için arkadaşlar. Geldim şuraya. Şu tüyü araştır diyorum. Bakın. Araştırırsam çoğu şeyi açıyorum. Research dedim. Gördüğünüz gibi ayakkabı açıldı. Çanta, şapka. Oo, tam takır kuru bakır. Yeni şeyler araştırdık. Güzel oldu. Arkadaşlar araştıramadığım galiba bir, iki, üç, dört tane obje kalmış. Onları da bir sonraki videoda çıkartacağız. Videoyu beğenmeyi unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Oyunda arkadaşlar ne eksik olduğunu düşünüyorsanız bana yorumlar kısmında muhakkak yazın. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Bay bay.